Merhaba arkadaşım, sizlere Volkswagen Sharan arabasından bahsetmek istiyorum. Volkswagen Sharan, bu markanın ilk binek, sivil, minivanı ve aynı zamanda çok markalı bir model olarak tasarlandı. V W grubu ile Ford arasında ortaklık kurulması sonucunda Portekiz'de bir fabrika ile Auto Europa Automóveis şirketi kuruldu ve burada Sharan'ın yanı sıra Alhambra, bin dokuz yüz doksan altıdan beri ve Ford Galaxy'de üretildi. Ford modeli, motor yelpazesi de dahil olmak üzere, tek bir model olarak ele alınabilecek V W ürünlerinden daha fazla unsur açısından farklıydı. dört virgül altı metre uzunluğundaki araç, aracın konfigürasyonuna bağlı olarak beş ila yedi kişiyi ağırlayabilir. Çoğu kopyanın ikinci sırada yalnızca iki koltuğu vardır, buna kaptan koltuğu denir, ancak üç koltuklu olanlar da vardır. Üçüncü sırada her zaman iki koltuk vardır. Çok fazla alan var, araba oldukça rahat, yere yakın oturmanıza rağmen bacaklarınızı oldukça yüksek tutmanız gerekiyor. Sürüş konforu yüksektir, uzun yolculuklarda araç yormaz ancak saklama bölmelerinin az olması yapının yaşını ortaya koymaktadır. Sharan, birçok güvenilirlik sıralamasında Renault Espace ve Chrysler Voyager ile birlikte sıralamayı kapatan model olarak yer alıyor. Ancak bu, testlerin kendine özgü doğasından kaynaklanmaktadır. Önemli olan ihmalden kaynaklanan küçük kusurlardır. Ancak genel olarak araba çok dayanıklıdır ve güvenilirliği ortalamanın üzerindedir. Ancak makyaj yapılana, iki bin kadar arabaların kötü üretildiği ve korozyona karşı hassas olduğu doğrudur. Yüz germe işleminden sonra çok şey gelişti. Üretimin başlangıcından itibaren birkaç yüz dolara bir araba satın alırken, iyi durumda olmasını bekleyemezsiniz. Genellikle, bu arabalar düpedüz hırpalanmış kadar ihmal edilmez. Aileyle birlikte sırayla yükleri kamyonet gibi taşıyorlar. Çoğunlukla yük beygiri olarak hizmet ederler, bu da dayanıklılıklarını olumlu bir şekilde kanıtlar. İhmal edilen arabalarda korozyona ve giderilmesi gereken olası arıza sayısına dikkat etmek önemlidir. Özellikle makyajdan sonra ve düşük kilometreli yeni arabalarda endişelenecek bir şey yok çünkü araba tamiri ucuz, çok sayıda parça var ve tamirciler bunları çok iyi biliyor. Motor versiyonunu seçmek zor olmasa gerek. Sharan'ın temel motoru elbette bir nokta dokuz T D I dizeldir. Her varyant iyidir, ancak gücü yüz H P'nin altında olanlar çok zayıftır, özellikle de arabanın fayda değerlerini tam olarak kullandığınızda. Tamiri daha pahalı olmasına rağmen yüz otuz ve yüz elli H P versiyonlarını öneririm. Özellikle kısa mesafelerde kullanıldığında bir virgül sekiz T benzinli motor çok iyi bir seçenektir. Yakıt tüketmesine rağmen iki nokta sekizde çalışacaktır. Her ikisine de L P G tesisatı takılabilir. Her kuruşa değer verenler için bir seçenek de iki nokta sıfır benzinli versiyondur. L P G takıldıktan sonra bakımı en ucuz olanıdır ve motor uzun süre dayanacak şekilde üretilmiştir. Dezavantajı performanstır, özellikle dört vitesli otomatikte zayıf. Yalnızca en zayıf dizeller daha kötüdür. iki bin beş yılında Sharan iki nokta sıfır T D I dizel motor kaportanın altında piyasaya sürüldü ancak başarılı olamadı.
Çok fazla kilometre kat edildiği durumlar bilinmesine rağmen, başka herhangi bir versiyonu seçmek daha iyidir. V W Sharan dört tekerlekten çekişli olarak sunuldu. Çoğu zaman bir virgül dokuz T D I, yüz on beş H P ve iki virgül sekiz V R altı. İkincisi, otomatik bir makineyle birleştiğinde en hoş çeşittir. Gaz beslemesini iyi tolere eder. Sinkro sürücüsü, yağla bakımı yapıldığı sürece dayanıklıdır. Slat makineleri de. V W Sharan, Seat Alhambra'daki tipik hatalar, korozyon sorunları, elektrik alanındaki arızalar. bir nokta dokuz T D I dizelde debimetrelerdeki arızalar. iki nokta sıfır T D I dizelde güç kaynağı sistemindeki arızalar ve kafalar. Kafa kontası iki virgül sekiz V R altı. Ne aranmalı? iki bin yılında güncellenen arabalar. Enjeksiyon pompalı iki nokta sıfır veya bir nokta dokuz T D I, çeşitli eski arabalar. Bakımlı bir bir virgül sekiz T motorda iyidir. Kaçınılması gerekenler, iki nokta sıfır T D I çeşitleri. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim, kanala abone olmayı ve videoma puan vermeyi unutmayın. Bu arabada bahsetmediğim herhangi bir sorun biliyorsanız, yorumlarda onlar hakkında yazmayı unutmayın.